Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugün arkadaşlar yeni gelen karakter adını unuttum ya. Neydi şu? Joe Young. bir K yapacağız. Şu an dokuz yüz kırk üç kupa. Az kaldı.
Love has left, but I still fight.
Nasıl sordum? Pusarak böyle. Az bekleyek adamlar birbirlerini öldürsün.
Çok rahat. Çok profesyonel.
En iyi taktik pus. Kişi kaldı. Bak bu da bu da bu da pusucu vay piç. Oğlum gelmeyin bana işte be. Siktin gidin. Aa. beş kişi kaldı. dört, üç. İkinci olalım.
Sing when you are winning.
Bu dokuz yüklü, bu bizi alacak. Helal ve Kenji aldı şeyi. Aa. Dördüncü olduk. Arkadaşlar dokuz yüz altmış dört kupa. üç hesaplaşma geliyorum. Artık bir K yapak be. Bak buralar çok zorluyor. dokuz yüz altmıştan sonrası. Ama yapacağız. E, takım. Hadi Kort arkandayım. Bastır. Lu gel. Ölecektim. Video atınca şey oluyor. Ee, video çekince. Konuşamıyorum. İnternet yavaşlıyor ya.
Video dışında hiç böyle değil.
If I die, play my demo.
Bizim adamlar çok iyi maşallah.
I should have stayed in accounting.
De ben de oynayabilsem of.
Time to seal the deal.
Ha, onu, onu da öldürdüm.
Sing when you are winning. I should have stayed in accounting. There is no allowance enough.
Allah cezasını versin. Tamam be, ikinci olalım. Al aldım onu. Alıyor da ha. Aferin lan. dokuz yüz yetmiş beş. Hadi çok az kaldı be hadi. Evet arkadaşlar, bu video yüz, yüz like gelirse dünya bu karakterle dünya sıralamasına katacağım. Dünyada ilk yüze girmeye çalışacağım. yüz like gelirse. Beğenmeyi unutmayınız.
Singing King is ready to swing.
Ya da beğenmeyi deseniz de olur. Abone olun ama. Of.
No, my grief can end here.
Of, niye geliyorsun Shelly? Bizimkiler bir takımı sıkıştırmış sanırım. Ama birisini sıkıştırmış, takımı değil. Lan. Orospu çocuğu.
My mic, my moment.
Gel alak şunu şunu şunu.
No, my grief can end here.
Helal be Kort.
The sweet taste of victory.
İki tane Edgar. Bizim adam yine öldü. Öleceksin, ne yapıyorsun? Piu. Öldü.
Come into my fiery heart.
I'm the real deal. If I die, play my demo. Let's take it down a notch.
Nasıl alamadık be? Üf. İyi tamam, ikinci. dokuz yüz seksen yedi.
Melodic Middle Age Mayhem. I should have stayed in accounting.
Helal.
If I die, play my
Max'i aldık mı? Aldık. Şunu da aldık. Of, iki, iki kişilermiş. Allah şunları da.
But I still fight.
Umarım burada adam yoktur. Yokmuş. Aa, iki, iki takım kalmış zaten.
Time for a triumphant melody. The song is for you all.
O, o da öldü. Helal be. Aferin.
The sweet taste of victory.
dokuz yüz seksen yedi yine. Heyecan dorukta.
Melodic Middle Aged Mayhem.
Oh, sweetie.
I love my dream can end here.
Az daha ölecektik ki. Aldık onu.
My mic. Let's make this an unforgettable moment. If I die, play my demo.
Sıkıştırdım.
Ride the rhythm of your heart.
Bir de internet çek-, çekse var ya. Mükemmel oynayacağız da.
If I die, Play my demo. I will give you all my heart.
Dalacağız hadi.
No, my dream can't end here.
Helal be, kurtardı.
Built to win.
dokuz yüz doksan yedi kupa. Evet arkadaşlar, son maç. Yani hep son maç. Bakalım, umarım bugün bu son maçtır yani. Uf, sıktım iyice. Kasmayacak karakteri. yüz like gelirse dünya kasacağım dedi mi? Dünyada ilk yüze gireceğim. Girmeyeceğim. At. Sikerim böyle karakteri. Çocuğu ya.
You passed the math test, nerd.
Bizim internet de şuradan bağlanıyor. Amına siktim interneti. Yan odadan çekmiyor. Orospu çocuğu.
Love has left, but I still fight.
Baksana amına. Amına koyayım. Ben gidene kadar zaten amına koyayım.
Keep the burn marks as a souvenir.
Aa, yok be.
I should have stayed.
Ne oluyor? İkinci olmalı. Birinci olmalıyız. Ne ikincisi? Helal be ya. Ay, aferin. Ben daha konuşmayacağım amına koyayım. Hadi takım hadi. Hadi bu maçı kazanmalıyız hadi. Piu. Aldığını da helal. Aç orospu çocuklarını. Al al al. Al. Rami yesin orospu ha. Ha, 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 ha. Al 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 al. Alırsın sen onu. Umarım oldu be. Hı. Tam bin kupa olduk. Hop be. Evet arkadaşlar, sıralamayı da göstereyim. Yerelde kaçıncı olduk? Yerel.
Ve üç yüz on birinci olduk. yüz like gelirse dünyada ilk yüze girmeye çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.